T R'ye. Bu coin'e
Millet al sat yapıyor.
Hoş geldiniz, hoş
çıkar mı abi T R?
U S D T coin longladım.
geldiniz. <laughs> Sen shortçu Navi, longluya. Çevirirken fiyat...
Abi.
Abi sorma, ben Amerika'ya giderken e, dolar dokuz liraydı. Gittiğimde bir baktım on bir lira olmuş. Ne oluyor? iki lira atmış amına koyayım uçaktayken.
Savaş çıktı. <laughs> Bir sabah uyandım on üç buçuk.
Abi çok sıkıntı ya. Vallahi. Üzücü yani. Ya orada şunu fark ettim. Gerçekten en üzüldüğüm nokta bu oldu. Oğlum şu anda bizim ülkemizden hiçbir genç, böyle hiçbir öğrenci gidip de böyle yurt dışına gezeyim, yurt dışında bir şeyler yapayım, gideyim geleyim. İmkanı yok yani. İmkanı yok abi. Otelde çamaşır, tişört falan, pantolon falan yıkatmak, kuru temizleme on beş dolardı. Parça başı. yüz elli lira.
Evet abi ya.
Ee,
yüz ellisi abi.
Amerika krizdeymiş abi.
yüz elli.
Amerika enflasyon zirvesindeymiş. Raflar boşmuş.
Evsiz falan gördün mü abi dışarıda?
Oh, <laughs> hep yerlerdeler hep. Bitik bitik.
Hepsi mi?
Bitik orada bitik.
raflar bomboş.
Siz zannediyorsunuz ya sadece bura böyle. Orada bitik, bittiler ya. Tabi. Tabi orada kıçını yıkayamıyorsun. Kıçına su vermiyorlar. Ya.
Tabii.
Taharet musluğu yok. Benim N F T'yi bir kes.
Abi ufak mendil mi?
Siktir. Yani onu mu anlatayım şimdi? <laughs> Çağrı.
<laughs>
Benim N F T'yi kes. Siktir. Ninja Squad'a da buradan ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Beni bu Honorary Squad'a ekledikleri için.
Oy!
Fenalık.
Siktir.
Tabi Asimov. Wtcn tabi.
Tabii.
Ya Amerika bitik <laughs> arkadaşlar, bitik falan değil ya. Saçma taşak yapıyorum amına koyayım. Ciddi olun. Şey yapıyorsunuz, destek veriyorsunuz. Şak şak yapıyorsunuz. Oğlum adamların, bak taksiciyle konuştum. Adam diyor ki minimum asgari ücret orada saatlik ya. Kaliforniya'da ki en şey yer, e, pahalı sıkıntı yer yani. on beş dolar minimum saatte. O, ona göre de kazanıyorlar yani, anladın mı?
Haftada kırk saat çalışsa çarpı dört ayda iki bin dört yüz dolar.
Hanımı da öğretmen olsa.
<chuckles>
Ama Kaliforniya'da tabii şeyler, kiralar çok yüksek.
Geceleri Uber.
Abi Uber ama mükemmel bir şey ya. Hele şu, bu ara İstanbul'da taksi bulunmuyor. Gerçi taksi yok yani. Taksi kıtlığı çekiliyor. Havaalanından dönerken falan bayağı sıkıntı çektim. Abi Uber ya. Uber orada o kadar güzel ki, o kadar rahat ki. Şoförleri böyle gayet nazik. İşte biniyorsun, şarja takmak ister misin falan yapıyor böyle telefonunu. Uc- uzatıyor böyle şeyi. Kabloyu.
Neyi? Ha.
Kabloyu. <laughs>
<laughs>
San Francisco'daki kuzenim dört K dolar falan ödüyor kiraya. Bayağı iyi aslında oraya göre. Abi oraya göre iyi. Ya zaten üç dörtten başlıyor.
dört K dolar kiran apartmanın için
Metin. Evet ama oranın olayı o. Ya Kaliforniya'nın makarası o yani, anladın mı? Silikon Vadisi falan.
elli bin lira lan kanka.
Abi çok sıkıntı ya. Yani adama dedim ki abi dedim ne güzel dedim ya. Aynen böyle konuşuyorum. O da anlıyor. Abi dedim ne güzel amına koyayım burada. Uber müber. Rahat rahat şey yapıyorsunuz. Bizim ülkede dövüyorlar dedim ya Uber'ci gördüğünde.
Ne dedi abi?
Saldırıyorlar dedim. Ya ilk başta şey dedim, sıkıntı olmuyor mu dedim. Bizim ülkede bayağı sıkıntı oluyor dedim. Taksiciler bayağı isyan protest falan yapıyor dedim. Ona ya evet burada da oluyor. Bayağı eylem yapıyorlar burada da. İşte sokaklarda yürüyüş falan yapıyorlar dedi. Abi dedim bizde direkt eylem meylem direkt dümdüz dalıyorlar dedim yani. Hata. Ülkeyi yanlış tanıtma. Abi vallahi neyi tecrübe ettiysem onu aktardım direkt.
Oo.
Bu ülkede neyi tecrübe ediyorsam, neyi görüyorsam, neyi yaşıyorsam onu aktarıyorum.
Ah lan.
Ülkemizi kötülemedim oğlum. Adam hatta bir yerde bunu zamanında tarih hocası şey anlatmış. İşte İstanbul'un ne kadar önemli bir şehir olduğunu, işte vakti zamanında savaşların çok yapıldığı, çok e, kutsal bir yer olduğu, işte e, doğuyla batıyı birbirine bağlayan falan diye böyle adam çok merak ediyorum, görmek istiyorum falan yapıyor böyle. Ben de dedim abi gel gör dedim yani ben seni gezdiririm.
Beş müşteriye bir hafta İstanbul'da kalır.
Ben seni bir Sultanahmet'e götüreyim de havaalanından gör o zaman bakalım ne yapıyorsun.
Bir, bir kağıthaneyi görsün amına koyayım ne kadar güzelmiş.
Ben bir açayım, bir taksimetre açayım da sırf onun için. Bir Allah'ına kavuşsun. Valorant yeni set geldi. Yeni karambit abi. Evet bakacağım şimdi. Abi gözlük marka model ne bu? Gözlük marka modeli ben ilk defa diyorum. Arkadaşlar numaralı gözlük öyle keyfi bir şey değil ki. Gittim buradaki optikçiye dedim abi ben reçetemi verdim. Böyle böyle gözüm astigmat. Bana bir çerçevelere göster hele. Baktım. Beğendim aldım.
Momentum mu? Submomentum mu? Biri yazıyordu chat'e ya.
Çizdirmeyi düşünüyor musun abi?
Motivum.
Hayır canım, öyle çizdirmelik bir şey değil ya. sıfır sıfır elli oğlum.
Ya sonuçta gözlük takacaksın ya sürekli, o yüzden.
Ya bilgisayar başındayla şeyde takıyorum. Araba sürerken falan takıyorum.
Arcane finali yorum istiyorum abi, merak ettim.
Abi Arcane finali yorum. Bir kere spoiler falan bir salın. Hani e, izlememiş olanlar bir kapatsın sesi iki dakika. Ya Arcane finali e, ben gene böyle heyecanlandım. Bu arada benim tekrar izlemem lazım Arcane finalini. Çünkü orada direkt İngilizce dublaj izledim abi. Direkt orijinal dilinde izledim. Bir tekrardan bir üstünden geçmem lazım. Türkçe altyazılı. Ee, çok soru işareti bıraktılar be Burak. Yani ucu açık çok şey oldu. Ee, o yüzden hype'lanıyorum ama bir yandan da Dora şey dedi. iki bin yirmi üçte mi ne çıkacakmış?
Evet ya, o beni yıktı ya. Çok geç abi iki bin yirmi üç.
Evet, o yüzden biraz hype'ım düştü. Ama güzeldi. Yani gene harika devam ediyorlar. Soundlarla, e, çizimlerle, sahnelerin e, mükemmelliğiyle. Ama böyle her sahneye böyle şey eklemeye çalışmışlar. Bir de o da biraz şey. E, pok. Sürekli böyle pok olmam gerekiyormuş gibi hissediyorum amına koyayım. Müzik falan öyle bir giriyor ki. Ben iki bin yirmi üç diye biliyorum. Dora'nın söylediği.
Ya iki bin yirmi ikiye yetişmeyecekmiş dedi Dora.
Evet.
Tweet attı.
Ama çok güzel bir tecrübeydi. Yani orada bulunmak, Riot'a da ekstradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü inanılmaz bir şey yapmışlar abi. İnanılmaz bir para harcanmış oraya. Bir de Riot artık böyle daha çok medyatik, e, entertainment yönünü ön plana e, koymak istiyor. Bu arada açın desenize chat'e, açsınlar sesi. Tamam bitti ya, konuşmadım öyle çok zaten chat. Spoilerlık öyle epik bir durumda yoktu. Şeyden bahsediyordum. Gittiğim eventten bahsediyordum. Ee, yani oraya Secret Cinema adı altında çok güzel bir olay yapmışlar. Yani tamamen ortamı, atmosferi yansıtacak. Birebir aynı e, Last Drop şeyi, barı. E, sonrasında karakterler aynı şekilde. Yani dizideki karakterleri birebir gerçekten e, oyuncular falan da orada çok iyiydi. Ya mükemmel bir deneyim yaşadık aslında. Biraz yayınlı yapmaya çalıştım. Biraz gördünüz. Keşke hepsini e, yayınlayabilseydim. Çok güzeldi yani. Ortam çok çok güzeldi. Ya içkilerinden yiyeceklerine düşün bak ya, şu en son noktaydı. Bizi ben bir ara maç yaptım. Görmüşsünüzdür Riot Games'in kanalında. İşte e, influencerlar maç yapıyordu birbirleri arasında. E, ben de Everett Jonas, e, No Way For You falan böyle bir takımdık. Yankas falan vardı.
Abi orada oturduk bilgisayar başına. Maç başlamadan önce işte teknik bir sorun çıktı. Teknik çağırdık. Abi teknikten gelen adam bile cosplay giymiş yani. Şurada böyle bir anahtar, İngiliz anahtarı falan. Baya cosplay'li adam geldi ya. Adam girdi altına bilgisayarın, yaptı falan böyle. Ya ona bile uğraşmışlar ya, inanılmazdı. Evet, maçlar güzeldi. Biraz weak'ti rakipler ama. Yine ne anlatıyorsun? Ya ayda yılda bir bir şey anlatıyoruz amına koyayım. Ne istiyorsunuz ya?